Ha, bu hafta üç aile şu çadıra bize katıldılar. Biz çok sevindik. Bütün anneler gelsin. Biz bütün anneleri buraya davet ediyoruz. Çocukları giden, P K K'ya gidenler hepsi buraya gelsin. Bize güç kuvvet versin. Biz bu çadırın altında bu mücadelemize devam edersek biz evlatlarımıza da kavuşuruz. İnşallah bütün anneler gelir, bize destek verir. Biz de hep onlarla beraber inşallah Allah'ın izniyle, devletimizin gücüyle evlatlarımıza kavuşuruz.